Herkese merhabalar arkadaşlar. Günlük konuşmaların ikinci dersiyle beraberim. Bugünkü günlük konuşma serimizde alışverişi göstereceğim. Fakat slaytın en sonundaymışız. Niye böyle oldu? Şöyle başa gidelim. Alışveriş yapma kısmını göreceğiz arkadaşlar. Alışveriş yaparken ki temel diyaloglarımız nelerdir? Onlara bir bakalım. Önemli bilgilerimiz nelermiş? Bu alıştırmada alışverişe çıktığınızda kendinizi en basit şekilde ifade etmeyi ve isteklerinizi belirtmeyi göreceksiniz. Örnekleri detaylıca inceleyerek mantığını anlamaya çalışmanız sizin için daha iyi olacak diyerekten direkt kalıplarımıza bir bakalım. Bunlar en temel kalıplarımız arkadaşlar. Diyelim yurt dışındasınız ve bir alışveriş yapacaksınız. Bu kelimeler, bu kalıplar sizin en temel ihtiyaçlarınızı, isteklerinizi son derece yerine getirecektir arkadaşlar. Bu kalıplar nelermiş? Can I help you? Yardımcı olabilir miyim? I'm looking for blah blah blah. How much is it? Is this? Bu ne kadar? Fiyatını soruyoruz. Do you have this in a different size or color? Bunun farklı bedeni, rengi var mı? Can I try this on? Bunu deneyebilir miyim? I would like to buy this. Bunu almak istiyorum. Şimdi bu kalıpları bilmen lazım. Niye lazım diyorum? Bunu ezberlemen senin için daha iyi olur. Aynı şey gibi. Hi, what is your name? My name is işte Ahmet, Mehmet, senin işte what is your name? Hani nice to meet you. Bu kadar. Bunlar nasıl bir kalıpsa ve ezberdeyse bunu ezberlemen senin için gayet iyi olur. Ama mantığını yine kelime kelime girerek de bakabilirsin. Can yapabilmek, edebilmek anlamına gelir. I, ben, help, yardım, you, sen demek, yardımcı olabilir miyim? Can I help you? Sana yardımcı olabilir miyim gibi. Ama tabii ben bunları yapmayacağım. Hani bunları önceki derslerde de az çok bahsettiğimiz şeylerde, gramerden falan. Bunun yerine bu kalıpları göstermek istiyorum ve diyalogları. Can I help you? I'm looking for. How much is this? Do you have this in a different size or color? Can I try this on? I would like to buy this. Bu kelimelerin anlamları yeşil ile olanlar ve şimdi diyaloglarımıza bir bakalım. Derken thank you for your help. Yardımınız için teşekkürler demek. Have a nice day. İyi günler demekmiş. Bunları da not alalım derken bir örneğimize bakalım. Diyelim gittik ve bize çalışan biri şu şekilde bir cümle kursun. Hello, can I help you? Bu çok karışık duruyor. Şöyle yapalım. Hello, can I help you diye bir şey sorarsa bize. Ne demekti can I help you? Evet, bu adam bize yardım etmek istiyor. Bunu anlıyoruz. Yes, I'm looking for a red dress. Evet, yardımcı olabilirsiniz. Yani yes kısmını kastediyorum. Yes, evet. I'm looking for, ben bakıyorum, a red dress. Bir kırmızı elbise. Bize biri böyle bir şeyle gelirse yes, I'm looking for a red dress diyebiliriz. Ne arıyorsak artık.
Adam da okay diyor. Do you want to try this one? Hani bunu denemek ister misin diye bir soru soruyor. Göstermiş olsun bize. Yes, I would like to try it on. How much is this dress? Fiyatını soruyoruz ve diyoruz ki evet, denemek isterim hani üstümde. It's $50. $50. Yani bunun fiyatı 50 dolar. Thank you for your help. You are welcome. Have a nice day. Alırsak alırız, almazsak almayız. Yardımın için teşekkürler. Rica ederim. You are welcome. Rica ederim demektir. Have a nice day. İyi günler. Bu ekranı kopyalayabilirsiniz arkadaşlar diyerekten kelimelerimize bakalım. Bu cümlelerde bilemediğiniz kelimeler neler olabilir? Different, farklı demek. Would like, isterim demek. Bunlar da aslında şu would like bir kalıptır. Ama different bir kelime aslında. Farklı demek. Ten diyerek alışveriş diyaloglarımızda en basit şekilde bunu gösterebilirim arkadaşlar. Diyelim yurt dışında bir mağazaya gittiniz. En basitinden bu şekilde alışveriş diyaloğunuzu rahat bir şekilde kurabilirsiniz diyerekten diğer videomuzda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.